Evet arkadaşlar, arabamız Tempra iki bin motor. Araç ısındığı zaman istopa zorluyordu. Özellikle ikinci viteslerde, yüksek basınçlarda M A P, yani emme manifoldun altındaki lastik bu şekilde yırtılmış. Buradan ekstra hava topluyor. Hava topladığı için araba kendini toparlayamıyor. Sizin de aracınızda ısındığı zaman rölante düşme, istop etme gibi sıkıntılar varsa yüzde doksan, e, boğaz kelebeğinden sonra emiş sağlayan yerlerde, şu emme manifoldunun oralarda bizim ikinci gözden aracımız körüğü patlatmış. Bunu şimdi tamirini yapacağız. Bilginize YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tüm Tempra iki bin motorculara selam olsun. Aynı zamanda tabii Tipo ailemiz de var. Fiat Croma ailemiz de var bu motoru taşıyan. Kupe ailesi de var Fiat'ın. Fiat'ın birçok, e, arabasında bu motor var. Aynen, ama beygir olarak tabii Tempra iki bin motora koymuş yükseğini. Saygılar, sevgiler.